Bir aydır Türkiye'de tek bir gündem var. Ekrem İmamoğlu çaldı mı çalmadı mı? Efendim diğer ilçe belediyelerde kim ne kadar götürdü? Efendim Özgür Özel CHP'nin başında kalacak mı kalamayacak mı? Efendim işte CHP'nin son yaptığı kurultay iptal edecek mi edilmeyecek mi? Yani etrafımızda bir sürü şeyler oluyor ve bizim tek gündemimiz CHP. CHP'nin efendim bilmem neleri. Bütün bunların üzerine son günlerde işte Ekrem İmamoğlu tutuksuz da yargılanabilirdi, bırakılmalı gibi bir kampanya başlatıldı. Tam bunun üzerine Özgür Özel de, ki ben Ekrem İmamoğlu'nun çıkmasını istediğini düşünmüyorum ama en azından işte tribünlere oynayarak iddianamenin boş olduğunu, hatta sanki iddianameyi Adalet Bakanı yazıyormuş gibi yaz bakalım görelim ne yazacaksın, hiçbir şey yok, hepsi boş iddia gibi böyle üst perdeden bir şeyler söyledi. Ya değerli dostlar, gerçekten iddianame boş mudur acaba? Çünkü Özgür Özel daha önce de başka bir vesileyle işte devletin farklı kurumlardan kendisine bilgi geldiğini falan iddia etmişti. Yani kendisine bir yerlerden bilgi gelmiş de hakikaten boş olduğunu bildiği için böyle konuşuyordur. Yani bir aydan beri biz gerçekten boş işlerle mi uğraşıyoruz sizce? Ya ben daha birkaç gün önce sosyal medyada, sitelerde Beylikdüzü'ndeki yıllardır tanıdığımız Balıkçı Kenan'ın başına gelenlerle, ta 2018'de başına gelenlerle ilgili bir haber gördüm. Ona ilaveten bir şey daha söyleyeyim. Ben Beylikdüzü'nde oturuyorum. Burada iş yapan müteahhit arkadaşlarım, tanıdıklarım var. Başka iş adamları var bu bölgede iş yapan. Onlardan ta 2018-17 döneminde ait öyle şeyler dinledim ki aklınız durur. Daha yani yerel belediye, yani daha doğrusu işte ilçe belediyesi dönemindeki burada karşılaştıkları efendim belediye tarafından karşılaştıkları soygun, zorlama, tehditlerle alakalı. Dedim ki ya iyi de şimdi işte bir şey yargılama süreci başladı. Niye bunu da anlatmıyorsunuz? Dediler ki nasıl anlatabiliriz ya? Hala daha buranın yönetimi onların elinde ve öyle büyük tehditler yapıyor ki bizim burada kılımızı, yani bizi burada yerimizden kıpırdatmazlar diyorlar. Yani değerli dostlar, bırakın daha Büyükşehir Belediyesi'ndeki olanları, inanın daha yıllar önceki Beylikdüzü'nde olanlarla alakalı, yapılanlarla alakalı, yolsuzluklarla alakalı o kadar büyük turplar var ki daha dışarı çıkmayan ve belki de çıkamayacak olan. O bakımdan ben Özgür Özel'in bu boş iddianame iddiasını çok şaşırıyorum. Gerçekten hala boş olduğuna inanıyor mudur Özgür Özel? Boş mudur hakikaten bu iddianame?